Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 3 Kasım 2022 günlerden Perşembe. Herkese yeniden iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Şimdi efendim, tabii genç kuşaklar bilmeyebilir ama bundan 29 yıl önce 29 Mayıs 1993'te Almanya'da yaşayan Mevlüde Genç ve ailesinin evi kundaklanarak gece yarısı yakılmıştı. Mevlüde Genç ağır yaralanırken kızları Gülsün İnce, Hatice Genç ve torunları Hülya 9 yaşında, Hatice 18 yaşında, Gülsün 28 yaşında, Saime Genç 5 yaşında ve Türkiye'den tatile gelen yeğeni Gülistan Öztürk 14 yaşında bu çocuklar hayatlarını kaybetmişti. Kocası Durmuş Genç ise gece vardiyasında çalıştığı için evde bulunmadığından hayatta kalmış. Mevlüde Genç'in kendisi de ağır yaralanmıştı, tedavi görmüş idi. Şimdi bu Mevlüde Genç Hanım 5 evladını kaybetmesine rağmen bir insanlık abidesi olarak Almanya'ya kin gütmemiş, insanlara hiçbir zaman şey yapmamış, olumsuz konuşmamış ve sürekli bu acının içimize gömülmesi gerektiğini, içimizde kalması gerektiğini, yani bizi yakması gerektiğini uzun süreli işte insanlık arası barış için kin tohumu ekilmemesi için acıyı bağrına basmış ve her platformda da bu duygularını dile getirmişti. Bu Mevlüde Genç, kimilerinin Mevlüde Anne dediği bu vefakar, cefakar ve ibretlik insan abidesi, insanlık abidesi olan bu kadını 30 Ekim'de kaybettik maalesef. Hayatını yitirdi 79 yaşındayken Almanya'nın Solingen kentinde hayatını yitirdi. Almanya'da ona bir cenaze töreni düzenlendi. Ben önce bu kısa bilgiyi aktarayım, ondan sonra kendi yorumuma geçeceğim. Düzenlenen törene Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Hendrik Wüst, Solingen Belediye Başkanı Tim Kurzbach, Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Akif Çağatay Kılıç birer konuşma yaptılar düzenlenen uğurlama töreninde.
Ve orada enteresan sözlerden birisi bu konuşmalarda, yapılan konuşmalarda enteresan sözlerden birisi Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanı Wüst, Mevlüde Genç'in saygın hatırasını koruyacağız dedi. Saygın hatırasını koruyacağız dedi. Sonra Mevlüde Genç tabii Amasyalı bu aile. Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Mercimek Köyü'nde bir cenaze töreni düzenlendi. Oradaki düzenlenen törene yine Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz, Vali Mustafa Masatlı, Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, Belediye Başkanı Mehmet Sarı ile diğer eski yeni görevde olan pek çok politikacı katıldı. Orada da doğduğu köyde toprağa verildi. Şeyin özeti böyle. Ha, o evi kundaklayanların akıbetine gelince onlar yakalandılar. 13 Nisan 1994'te Düsseldorf Eyalet Mahkemesi'nde ilgili dava başladı. Aynı yılın 13 Ekim'inde sonuçlandı. 24 yaşındaki Gartman 15 yıl, diğerleri ise gençlik yasası uyarınca en ağır ceza olan 10'ar yıl hapse mahkum edildiler. Ancak ırkçı katillerin tümü erken tahliye edildi. Bu da adaletin işleyişi açısından şeydir. Buna rağmen bu kadın sürekli iki ülke arasında dostluk abidesi oldu, insanlık abidesi oldu, insanlara sevgi dağıttı, yaşadı, şey yaptı. Tabii bu olay benim yurt dışında gazetecilik hayatına başladığımın ikinci yılında, yani birinci yılı yeni bitmişti, başlamıştı. Bununla birlikte yani işte eski Sovyetler, Sovyet blokunun çöktüğü, dağıldığı bir dönem Avrupa'da da ırkçılık hareketlerinin başladığı bir dönem oldu maalesef. Yani bu tabii örnek şey yapıyoruz ama o dönem Almanya'da işte Mölln olayı var, başka şeyler var. Ne kadar şey oldu. O dönemi en iyi bilenlerden birisi de o zamanların eski Berlin Büyükelçilerinden ya fotoğraf gözümün önünde Sayın Büyükelçinin ismini hatırlayamadım. Biraz sonra hatırlar şey yaparım, söylerim. Büyükelçiydi yani o da çok şey yaptı. Hollanda'da da ben vardım 1992'de ilk şeylerde 9 yaşında bir Türk kız çocuğu Zülbiye'ydi ismi. Zülbiye'ydi, hiç unutmam.
Komşusu sapık bir Hollandalı tarafından öldürülmüştü. Ve pek çok Hollandalı çiçek getirmiş, şey yapmış ve Hollandalılar bu olayı kınamışlar. Zülbiye'nin evinin önünde sınıf arkadaşları ve komşuları tarafından evin önü çiçek bahçesine dönmüştü. Hollanda'da da öyle aynı dönemde Zülbiye adlı bir Türk kızını bir ırkçı bir saldırıya kurban vermiş idik. Ve aynı yıl Venlo'da, Hollanda'nın işte sınır kenti Venlo'da bir Türk genci trafik polisi tarafından kafası otobanda beton asfalta vura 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 öldürülmüştü. Hollanda'da benim hatırladığım o yılların ilk iki ciddi ırkçılık saldırısı bunlardı. Bu Mevlüde Genç'in Almanya'da Solingen'de evinin kundaklanması da bu dönemde bu döneme denk geldi. Dolayısıyla ve o iş hiç bitmedi. İşte geçenlerde yine yazdık, nedir bir 8 Türk'ün katili, ırkçı çetenin sorumlusu olarak işte Nazi gelini diye bir kadın yargılandı. İşte temyiz mahkemesi talebini reddetti falan, şey yaptı. Yıllar süren bitmeyen uzun bir dava oldu vesaire. Şimdi bu işin acı ve hüzünlü tarafı, Mevlüde Genç'e Allah'tan rahmet diliyorum. Sevdikleri çocuklarla kavuştuğunu ümit ediyoruz. Ailesine de başsağlığı diliyoruz. Çünkü onun çocukları Türk olmanın bedelini ödediler. Başka hiçbir günahları yok. Yani içindeki 5 yaşındaki çocuğun ne günahı var? 9 yaşındaki çocuğun ne günahı var? Onlar Türk olmanın bedelini ödediler. Bu da bizim açımızda bunun böyle olduğu bilinmeli. Yani işte şey o. Hollanda'daki o Zülbiye 9 yaşındaki çocuk ya. 9 yaşında. Öbür tarafta hadi işte Fernando'da o kafası vurula, betona vurularak öldürülen genç. Hadi o belki polise karşı geldi, agresif davrandı falan filan, polis öfkelendi, bilmem ne demek mümkün değil ama hadi öyle teselli bulalım. Yani sonuçta ırkçı bir saldırı ve durum, tablo bu. Bu olaydan 3 yıl sonra ben Hollanda'dan işte Almanya'ya geçtik ve Orta Doğu gazetesini yayınlıyordum.
Bir sabah saat 9'a 10 var. Yani daha Almanya'da resmi mesai başlamamış. 9'a 10 var Almanya saatiyle. Orta Doğu Gazetesi İstanbul merkezli bir gazete. Avrupa'da onun Avrupa yayın haklarını almıştım. Avrupa'da yayınlıyorduk. Saat 9'a 10 var. Şey aradı. İstanbul'da gazetenin işte o gün gece müdürlüğünü yapan ya da işte gece nöbetini tutan, şimdilerde bir ara Anadolu Ajansı'nın Muğla sorumlusu olduğunu öğrendiğim Kenan Gürbüz Bey aradı. Dedi ki, abi dedi, saat 9:10 var. Beni dedi Almanya Büyükelçiliğinden aradılar biraz önce. Bugün dedi bizim gazetede bir haber çıkmış Almanya ile ilgili. Ama dedi onun için de teşekkür ettiler. Almanya'nın Ankara Büyükelçiliğinden aramışlar. O haber için teşekkür etmişler. Bir de haberin kendilerine fakslanmasını rica etmişler. O devirde mail falan şey değil. Ama dedi haber Türkiye baskısında yok. Haber dedi şeyde Avrupa baskısında var. Senden rica ediyorum dedi. Yani Büyükelçiliğin işte şunu oğlu faksını o haberi gönderebilir misin? Daha saat 9'a 10 var. Almanya'da resmi mesai başlamamış. Ve hangi Alman makamı o günkü bizim o günkü gazetemizi aldı, inceledi ve içinde kendileriyle ilgili bir haberi buldu. Haber ne? Haber <coughs> Almanya tabii devlet olarak, hükümet olarak bunu da kabul etmemiz lazım. Mevlüde Genç ve ailesinin acısını gerçekten paylaşmaya çalıştılar. Yani şimdi yiğit öldür hakkını inkar etme diye bir söz var. Hep değer verdiler. İşte en son evet Başbakanı da öyle diyor. Şeyini, hatırasını diyor. Biraz önce okudum. Saygın hatırasını koruyacağız diyor. Almanya bu acıdan dolayı, Mevlüde Genç'in de o insani tavrından dolayı, acısını yüreğine gömüşünden dolayı Amasya'nın işte Taşova ilçesine bağlı Mercimek köyünde Almanya bir çeşme yapmış. Şeyin hatırına, o hatırası olarak Mevlüde Genç'in iyi davranışlarına falan şey yaparak. Yani sonuçta işte çeşme herhalde dünyadaki bütün kültürlerde önemli bir şeye sahiptir, yere sahiptir. Bizim kültürümüzde de öyledir. Yani çeşmeyle ilgili bir sürü Türkülerimizin içerisinde şeyler vardır vesaire. Haber bu. Biz de bunu Almanya'nın bu yaptığı pozitif davranışı, olumlu davranışı haberleştirmişiz. Ve tabii benim için enteresan olan Almanya'nın oraya çeşme yaptırışı kadar, hatta ondan daha çok sabah saat 9'a 10 kala bir de şu var. Tabii yabancı gazeteler Almanya'da, yani günlük yabancı gazeteler, Avrupa'da satılan günlük yabancı gazeteler Almanya'da Frankfurt ve civarında ki matbaalarda basılır. Sabah işte İngiltere'de, Paris'te, Londra'da, Bonn'da, Amsterdam'da, Berlin'de, Avrupa'nın her ülkesinde bu gazeteyi sabah saat 9'da insanlar alır ve okurlar orada basılan. Ve Frankfurt'ta yüzlerce yabancı gazete basılıyor. Yani en az 7-8 tane Türk gazetesi basılıyordu Frankfurt'ta o dönem. Tabii bizim gazetelerimizin yanı sıra dünyanın pek çok ülkesinin gazetesi de orada Avrupa baskıları Frankfurt'ta yapılıyordu yüzlerce. Yani o zaman Alman makamları herhalde sadece bizim gazeteleri takip ediyor olamaz yani. Bizdeki o çok büyük bir haber de değil. Neticede bir fotoğraf böyle tek sütuna 10-11 santimlik bir haber. Bunu üstelik de iç sayfalarda kullanılmış bir haber. Arıyorlar, görüyorlar. Almanya'nın hangi makamı daha resmi mesai başlamadan bizim gazetedeki bu haberi buldu, gördü, okudu. Ankara'daki büyükelçiliklerini uyardı ve Ankara'daki büyükelçilikleri gazetenin merkezi İstanbul'a bizim Kenan Bey'e telefon açarak teşekkür etti ve haberin kendilerine fakslanmasını rica etti. O zaman düşündüm. Kendi kendime şu soruyu sordum. Ya dedim, bu saatte benim devletimin de atar damarları böyle ayakta mıdır? Ondan sonra uzun yıllar ne kadar diplomatla karşılaşmışsam, diplomatımızı görmüşsem hep bu soruyu sordum. Yani bizim devletimizin de atar damarları böyle ayakta mıdır? O saat, o kör saatte. Ben de böyle ilginç bir şeyi var. Bu olayın kalıntısı var, anısı var. Ha, bu sorunun cevabına gelince şüphesiz tabii devletimizin bütün makamları imkanları ölçüsünde her şeyi hakim olmaya çalışıyorlar, şey yapıyorlar ama tabii her devletin kendine göre bir yoğurt yiyiş tarzı var. O da ayrı mesele. Efendim bu yani Mevlüde Hanım'ın, Mevlüde Genç'in Allah kanı gani rahmet eylesin, onun vefatı benim bu anımı da böylece canlandırmış oldu. Ama tabii işte Almanya'da, Hollanda'da ırkçı saldırıların şey yaptığı bir dönemde, başlangıç olduğu bir dönemde şeydi. Tabii bizde şu da var, şey de çok önemli. Neyse oraya girmeyelim. Bu vesileyle Mevlüde Genç'e tekrar Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz. Diliyoruz ki bir başka şey daha diliyoruz ki Avrupa ülkelerinde özellikle Almanya'da ve Hollanda'da bu ırkçı saldırılar sona erer. Bir daha ne Türk toplumu ne de o ülkelerde yaşayan başka toplumlar böyle bir acı yaşamaz. Yani bu arada duyarlılıklarından dolayı da Alman makamlarına, Alman yetkililerine de gerçekten teşekkürü bir borç biliyorum. Biraz evvel şey yaptım, Onur Öymen de Sayın Büyükelçimizin adı, bağışlayın, isminin geçtiği yerde hatırlayamamıştım. Onur Öymen de Mevlüde Genç'i en yakınlarda tanıyan, bilen, onun acısını, ızdırabını anlayan, paylaşan bir büyükelçimizdi. Bunu da bu vesileyle şey yapmış olalım, belirtmiş olalım. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın saat akşam 19'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.